Merhaba, Çevir Gitsin kanalına hoş geldiniz. İngilizce metinleri okuyup adım adım Türkçe'ye çeviriyoruz. Hem kelime hazneni genişlet hem de çeviri pratiği yaparak İngilizceni geliştir. Hazırsan başlayalım. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir kısa hikayeyle devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Charlotte is at the park with her little brother. She buys a bright red balloon from a small shop. Suddenly, the wind blows and the balloon slips from her hand. It flies high into the sky. Charlotte runs after it, laughing, and her brother joins her. They follow the balloon to the big oak tree. Finally, a kind man catches it and gives it back to Charlotte. She thanks him and holds the balloon tightly this time. Şimdi cümlelere teker teker bakalım. Cümleye başlarken kullanılan Charlotte bir kız ismidir. At the park, parkta demek. With her little brother kısmı ise küçük erkek kardeşiyle demek. Yani bu cümleye göre Charlotte parkta küçük kardeşiyle birlikte. She burada Charlotte'ı temsil ediyor. Buys, satın almak anlamında bir fiil. A bright red balloon, parlak kırmızı balon. From a small shop, balonu nereden satın aldığını anlatıyor. Küçük bir dükkandan şeklinde çevirebiliriz. Suddenly kelimesi aniden, beklenmedik bir şekilde olmuş bir olayı anlatmak için kullanılır. The wind blows, rüzgar eser demek. Ardından gelen and kelimesi iki kısmı birleştiriyor. The balloon slips from her hand. Balon elinden kayar. Yani rüzgar nedeniyle balon elinden uçup gidiyor. It, burada balonu işaret ediyor. Flies, fiili uçmak anlamına geliyor. High into the sky kısmı balonun gökyüzüne doğru yüksekten uçtuğunu belirtiyor. Charlotte runs after it. Charlotte balonun peşinden koşuyor. Laughing, gülerek koştuğunu belirtiyor. Sonra and her brother joins her. Ve kardeşi ona katılıyor. They, burada Charlotte ve kardeşini kastediyor. Follow the balloon. Takip etmek demek, balonun peşinde olduklarını anlatıyor. To the big oak tree, büyük meşe ağacına kadar. Finally, sonunda veya nihayet. A kind man, burada iyi biri olduğunu belirtmek için nazik bir adam diyor.
Catches it. Onu yakalar. Yani balonu yakalamasını anlatıyor. And gives it back to Charlotte. Charlotte'a geri veriyor. She thanks him. Charlotte adama teşekkür ediyor. And holds the balloon tightly this time. Bu sefer balonu sıkı tutuyor. Bu hikayemiz burada bitti. Bir sonrakinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.